MAN markasının traktör ürettiğini hiç duydunuz mu? Belki duyanlar, bilenler olabilir. Ama karşınızda 1951 yapımı tam 70 yaşında bir MAN traktör. Almanca Acre Diesel veya Almancasını tam telaffuz edemiyorum ama zirai dizel anlamına gelen MAN'ın ilk traktörleri diyemeyeceğim çünkü daha erken tarihlerde üretime başladı. Ancak nadir bulunan traktörlerden biri. Türkiye'de belki bir, belki birkaç tane olabilir ama biz onlardan birini bulduk. Hem de öyle bir traktör ki muayenesi var, çalışabiliyor, trafiğe çıkabiliyor, tescili var, resmi, her şeyi tam. Bugün traktörler nasılsa o süreçlerden geçmiş gerçek bir traktör çalışabiliyor. Tabi bu markayı özellikle otobüs veya kamyon üretimiyle beraber, minivan üretimiyle beraber duyuyor, görüyor, kullanıyor olabilirsiniz. Ancak traktör belirli yıllar arasında ürettiği, daha sonra da üretimini durdurduğu bir ürün MAN için. Tabi motor üretimi de var bu arada. Traktörün tarihine başlamadan önce 1921 yılında MAN ilk bir pulluk üretiyor. Yani tarım ekipmanı üretiyor. Ardından 1923'te de 20 beygirlik ilk traktörünü üretiyor. 1923'ten sonra kısa bir süre sonra traktör üretimini durduruyor. Çünkü o zamanlarda kamyon ihtiyacı daha fazlaymış ve ticari olarak daha karlı bir segmentmiş. Dolayısıyla kamyon üretimine ağırlık vermiş, traktörü durdurmuş. Ta ki 1938 yılına kadar. Bu tarihten itibaren de yoğun talep gelmiş Almanya'nın belirli tarımla uğraşan bölgelerinden. Bu talebi karşılamak için de tekrar traktör üretimini devam ettirmiş. 1944 yılına kadar yaklaşık 1300 adet üretebilmiş. Ardından üretime tabii ki devam etmiş. Bu adetler de artmış. 1951 yılında bunu üretmiş. Mesela bu traktör 4 çeker. Bildiğimiz 4 çeker ve orijinal. 1951 yılından biraz daha önce 4 çeker üretmeye başlamış. Bu da onlardan biri. 1962 yılında bugün bildiğimiz Alman Porsche markasıyla birleşmiş. Çünkü Porsche de bir traktör üretiyor o zamanlarda. İkisi beraber traktör üretimini devam ettirme kararı almışlar. Ancak bir yıl sonra Porsche bu birliktelikten vazgeçmiş ve bu da MAN markasının traktör üretiminin sonu olmuş diyebiliriz. Ancak üretimleri çok kıymetli ve bugün tüm koleksiyonerlerin mutlaka koleksiyonunda bu ve benzeri parçaları elde etmeye çalışıyorlar. İşte o nadide örneklerden biri.
Modelin adı AS330A. O zamanki ürün kodu diyelim. Sonunda A olması 4 çeker anlamına geliyor. H olması da eğer öyle bir modele denk gelirseniz sadece arkadan tişli olduğunu, yani 2 çeker anlamına geliyor. Bugün 4 çeker bir versiyonu günümüzde çoğu çiftçi tabii ki 4 çeker tercih ediyor. Ancak bu kadar eski, yani 1951 yılında üretilmiş tam 70 yaşında bir traktörde görmek beni öncelikle şaşırttı. Şimdi antika konusunu çok bilmiyorum ama mevcut özelliklerini anlatacağım. Günümüz traktörlerinden nasıl farklı olduğunu da göreceksiniz. Siz de değerlendirirseniz, bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu da aslında antika traktörleri tanıtmaya başladığımız ilk video, ilk program olsun. Sizlere de söz verdiğim gibi devamında da başka marka, model, nadide bulunan traktörleri de mutlaka sizlerle paylaşacağım. Bu model nereden geldi? Kaç yıldır Türkiye'de? Hatta plakasından anlarsınız. Ankara'dayız şu anda. Akyurt ilçesindeyiz. Biraz da onları öğrenelim, değil mi? O yüzden traktörün sahibini huzurlarınıza çağırıyorum efendim. Hüseyin abi, seni böyle takdim edeyim. Seni böyle çağırayım.
Merhaba Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin abi. Çok teşekkür ediyorum. Biz bu traktörü görünce şaşırdık açıkçası. Eminim izleyiciler de şaşırmıştır. Hani bu denli bakımlı, temiz, orijinal değil mi? Tüm parçalar orijinal mi?
Evet, üzerindeki tüm parçalar orijinal.
Bir hani böyle etrafta dolaştığımda tabii izleyiciler de bunu anlayacaktır. Lastikler o kadar yıl dayanmaz. Lastiklerini değiştirdiniz.
Tabii.
Bir de arka stop lambaları gibi plastik, o eskiyip dökülebilecek parçalar değişti. Onun dışında
Onlar eskiyip yenilenebilen ürünler. Yeni araçlarda da aynısı var zaten.
evet, geri kalan her şey orijinal yani.
Evet.
Peki kaç yıldır bu traktörün sahibisiniz? İlk sahibi misiniz? Biraz öğrenelim.
Biz ilk sahibi değiliz, biz ikinci sahibiyiz. Yaklaşık 20 yıldır bu traktör bizde.
Hı hı.
Ben yaklaşık 20 yıl önce bir yerde görüp yani hoşuma giderek aldığım bir traktör. Ve daha sonradan araştırdığımızda gerçekten antika değeri olan ve nadir bulunan orijinal bir traktör olduğunu tespit ettik. Ve bu yüzden 20 yıldır da korumaya çalışıyoruz.
1951 model dedim. Türkiye'ye sıfır mı gelmiş? Onu biliyor musunuz? İlk sahibi bunu o yılda mı satın almış?
Tabii. 1900 bizim bildiğimiz kadarıyla bu traktörler Türkiye'ye 1951 ve 53 yılları arasında gelmiş.
Hı hı.
Bu da o gelen traktörlerden bir tanesi. İlk sahibi bunu tabii sıfır alıyor. O şekilde belli bir dönem kullanıyor.
Daha sonra atıl duruma geçiyor. Daha sonra da yaklaşık 20 yıl önce de biz bunu resmiyetiyle birlikte satın alıp bu değeri korumak için şu anda uğraşıyoruz.
İşin uzmanı olarak size soralım. Yani bunun antika değeri olduğunu nasıl anlayacağız?
Bazı kriterler var. Bunlardan bir tanesi elbette ki modeli, belli bir yaşın üzerinde olması. Bir tanesi orijinal olarak kalabilmesi.
Hı hı.
Tabii üçüncü kriterimiz de elbette az olması.
Kaç tane var Türkiye'de biliyor musunuz?
Valla tam sayısını bilmiyorum ama ya birkaç tane var veya yoktur.
Peki siz bunu aldıktan sonra böyle hani rutin bakımlar, bir de şey dediniz şimdi programdan önce de konuşmuşluğumuz var tabii ki. Bunun bir ruhsatı var. Ruhsatı işlenmiş, trafiğe çıkabiliyor, muayeneden geçmiş değil mi?
Tabii.
Yani biraz o süreçleri anlatır mısınız? Ben şaşırdım açıkçası.
Bu hem antika özelliği olan hem de tüm resmi evrakları mevcut bulunan bir 4x4 traktörümüz. Yani bunun muayenesi geldiğinde muayenesini yaptırıyoruz. Son muayenede kusursuz olarak geçti zaten.
Harika.
Sigortasını yaptırıyoruz. Trafiğe çıkabiliyor.
Hı hı.
Tabii kullanabilirsin ama biz kullanamıyoruz. Garajda bekletiyoruz. İşte belli dönemlerde çıkartıp tabii motor kendisini yağlasın, bir hareket görsün diye.
Hı hı.
Yazın belli dönemlerde çıkartıp hareketlendiriyoruz. Değerini koruması için elimizde tutuyoruz.
Traktörün üstünde herhangi bir çalışma saati yok. Ama hani buna dair bir bilgi var mı?
Ona dair net bir bilgimiz yok ama kendi orijinal durumuna baktığımızda çok yıpranmış bir traktör değil
Hı hı. İlk sahibi bunu çok az kullanmış herhalde.
gibi öyle gözüküyor.
Hem şaşırdım hem de heyecanlandım. Ben şöyle öğrendiğim kadarıyla biraz özelliklerini anlatayım, izleyicilerle paylaşayım.
Tabii. Buyurun.
Sonra biraz çalıştırıp turlayalım, olur mu?
İnşallah.
Günümüz traktörlerinden biraz farklı ama o günün şartlarında ihtiyaç olan, hani popüler olan şeyler, tüm özellikler üzerinde var. Tek tek bildiğim kadarıyla, Hüseyin Bey'den öğrendiğim kadarıyla da sizlere anlatmaya çalışacağım. Ön yüzüne bakıldığında eski MAN kamyonların zaten ön yüz olarak aynısını yapmışlar zamanında. Çünkü hani kamyon da bir ağır vasıta, bu da bir iş makinesi. O zaman için büyük güçlü motorlar var üzerinde. Merak edenler olabilir tabii ki. Ben de ilk onu sordum. 40 beygirlik bir traktör bu. Zamanının güçlü traktörlerinden. Çünkü 18 ila yaklaşık 60 beygirlik bir aralıkta MAN traktör üretmiş. 2900 silindir hacmi var üzerinde. Bu da yine güçlü bir motor anlamına geliyor. Bugünün böyle hani 70 beygirlik traktörlerinde de 2.9 litrelik motor hacimlerini görebiliyoruz. Genelde 3 silindirli ama bunda 4 silindirli bir motor var. MAN motor var üzerinde. Şimdi tasarımına biraz geleceğim. Şöyle önden baktığımızda yani hem böylemesine dar hem de yan açıdan bakıldığında da dingiller arası mesafesi biraz dar. İlk gördüğümde şaşırmıştım. Yani ufak bir traktör aslında.
Havalandırmaları o zaman kenarlarda. Burada geniş bir hava boşluğu, soğutucu bölüme iyi hava akışını sağlamak için. Burası sabit bu modellerin. Ancak şu üst tarafı kapak çıkıyor motora ulaşabilmek için. Şöyle yandan buraya doğru gelen bu bölüm 4 çekeri sağlayan, yani şuradan hareket aktarılıyor ve 4 çekere geçmiş oluyor. Bu da ilginç geldi. Yani normalde daha alt tarafta olur bunlar günümüz traktörlerinde ama böyle yan taraftan daha belirgin bir vaziyette konulmuş. Şöyle yan tarafa doğru geçelim bakalım buralarda neler var. Radyatörün suyunu buradan dolduruyorsunuz. Şu kapağın altında boş yakıt pompası var. Hatta açarak göstereyim sizlere. Şimdi üçünü de gevşettik. Şöyle yavaşça çıkartayım. Evet. Evet. Tamamdır. Hüseyin Bey'den de destek aldık. Şimdi burada bakın boş yazısını görüyor musunuz? Tam 70 yıllık yakıt pompası var. Enteresan. Şuradan havasını alıyorsunuz bu bölüm. Filtresi burada. Korunaklı yapmışlar tabii burayı. Bunlar hassas parçalar. Böyle yan tarafta. Şimdi kapağını takayım. Hassas bölümler kapalı kalsın. Devam edelim. Evet, kapağı kapattık. Buradan mazot filtresini görebiliyoruz. Bakın bu da boş. Üzerinde okunabiliyor. Motor yağını buradan koyuyoruz. Yağın durumunu da buradan kontrol ettiğimiz çubuğu da görebiliyoruz. Kaputu da şuradan açıyoruz. Biraz öbür tarafa geçerek açacağım. Ancak yakıt nereden doluyor diye merak edenler için üst taraftan yakıt dolumunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi bir de öbür tarafına dolanalım bakalım. Evet, bu bölümde yine gördüğümüz noktaları sizlere anlatalım. Burası marş dinamosu, burası şarj dinamosu, bu da kontaktörü. Şurada da radyatörün fanını görebilirsiniz. Egzoz gazının çıkışı buradan alta doğru verilmiş. Buradan da arka tekerin oradan dışarıya doğru atılıyor. Direksiyonun da yönlendirici demirleri şöyle dışarıda belli olabiliyor. Şimdi bu bölümü demiştim ki size 4 çekerin güç aktarımı, ön tekerleri de hareketlendirmek için. Şu bölümün bir özelliği var. İlginç geldi. Hüseyin Bey'den aldığım bilgiye göre içerisinde sert yaylar var. Ön tekerleklerle arka tekerlerin hani birbirinden farklı döndüğü durumlarda koruma amaçlı yapılmış. Şimdi bu bölümü şöyle bir açacağım. Kaputu da açmış olalım. Diğer tarafı da açayım. Yaylı bir sistem var. Şimdi burası komple çıkacak. Biraz yukarı kaldırıyoruz değil mi? Şimdi şöyle alıyorum bunu. Zarar gelmesin. Şöyle bir yere koyalım.
Burası komple çıkıyor. Hani bakım servis için motora direkt buradan ulaşabiliyorsunuz. Akü burada. Şöyle bakalım. 4 silindirli bir MAN motoru tüm detaylarıyla dışından görebiliyoruz. Özellikle Almanya'nın bu konudaki zaten uzun yıllar, yani 100 yılı aşkın tecrübesini herkes bilir. Bu da tam 70 yaşında bir motor. Biraz da üstüne çıkalım. Bir çalıştıralım, sesini duyalım değil mi? Hem de buradan anlatacağım bazı özellikler de var. İlginç. Gördüğümde ben de şaşırdım. Siz de duyduğunuzda şaşırabilirsiniz. Merak edenler için hani traktöre nereden binilir diye aklınıza gelmiştir. Kenarlar biraz dar. Traktör arkadan biniliyor. Yani en rahat binişi bu. O zaman için böyle bir merdiven vesaire yok. Şuraya basıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz. Biraz dar. Az sonra bineceğim. Şimdi bu bölümlerde görebileceğimiz iki tane çeki var. Üst çeki, alt çeki. Kuyruk mili çıkışı var. O zamanlar tabii kuyruk mili çıkışı çok fazla önemli değildi. Fakat standartta olması gerekiyordu. Bu arada hidrolik yok. Dikkatinizi çekmiştir. O dönemlerde yine hidrolik yoktu MAN traktörlerde. Şuradan bir kasnak var. Bu zamanında böyle patoz gibi ürünlerin, kayışla çalışan ürünlerin çalıştırılması için zamanın en temel ihtiyaçlarından biriydi. Birçok ekipman bunun gibi böyle kayış sistemiyle çalışıyordu. Daha sonra kuyruk milinden çalışan ekipmanlar artınca da bunun yoğun kullanımı, bunu da tamamen kalkması gerçekleşti. Burada bir orijinal yine elektrik soketi. Şimdi koltuk çok ilginç geldi bana, hoşuma da gitti. Şurada yaylar var, hem de amortisörlü, bakın. Bu da orijinal bu arada. Kilonuza göre böyle yaylanıyor. Az önce bindim ben, denedim. Gayet hoş. Fakat hani böyle bir mesafe ayarı falan yok. Herkese aynı oranlarda artık iri yarı çiftçilerin biraz kullanması zor bir traktörümüz zamanında. Ama şu koltuğun yaylanması vesaire çok hoşuma gitti. Söylemem lazım. Şuralarda binerken tutmak için iki tane kol var. Yine bu bölüm bayağı açık olduğu için daha rahat anlatabileceğim. Şimdi bakın şuradaki bir kol traktörü 4 çekere geçiriyor. 2 çeker de kullanabiliyorsunuz. 4 çekere geçmek için bunu alıyorsunuz. Debriyaja basarak yan tarafa doğru itince 4 çekerde kullanmış oluyorsunuz. Şöyle kaldırarak indirdiğinizde de 2 çeker olarak kullanabiliyorsunuz. İlerideki şu el freni. Biraz daha sağa doğru baktığımda da şurası ayakla kontrol ettiğiniz diferansiyel kilidi. İleride de ayak gazı, el gazı, normal gaz fren ve debriyaj pedallarını da görebiliyoruz. Şimdi bir içine bineyim. Bakın binmek için, bu arada şurası da orijinal. Hani yanınıza birini alıp götürmek için de orijinal bir koltuk var. O açıdan da sevdim. Bakın biniş şöyle olabiliyor.
Bu kısmı biraz zor. Ayağınızı geçirmeniz lazım. Evet. El freni biraz böyle sizi zorlayabilir. Onu da sol tarafınıza alacaksınız. Böylece ayak gazına, frene, debriyaja ulaşım olabiliyor. Vites ortadan 5 tane vites var. Kaçıncı viteste olduğunuzu göremiyorsunuz. Bir göstergesi yok. Ama en solda ve ileride geri vitesi var. Bir tane. Ardından aşağı çektiğinizde birinci viteste başlıyor. 5'e kadar devam ettiriyorsunuz. Bu arada ZF şanzıman, yani ZF şanzıman bugün bile konusunda dünyanın en iyilerinden biri ve birçok üst segment traktörlerde de kendisine rastlayabiliyoruz. O zaman da bu traktöre şanzımanı veren ZF firması olmuş. Şöyle bakalım, ayak gazına rahat ulaşıyorsunuz. El gazı şu noktada. Bunun bir özelliği daha var. El gazını tam geri çektiğinizde şurada bir demir var. Bunu böyle açıp geri doğru çektiğinizde motoru durduruyorsunuz. Böyle kullanırken de rolanti ayarı oluyor. Geri çektiğinizde rolanti devrine geçmiş oluyor. Yine bu noktalarda hep böyle bir gösterge paneli arıyor ya insanın gözü. Burada da sınırlı sayıda şeye ulaşabiliyorsunuz. Kornamız var. Şu anda çalışmıyor. Motoru çalıştırdığınızda devreye giriyor. Sinyal kolları sağ sol. Bu da motoru çalıştırdığınız tuş. Buna basarak çalıştırıyorsunuz. Anahtar üstünde olmalı. Bakın bu da anahtarı. Şöyle bastırdığınızda basılı vaziyette sıfırda olacak, vites boşta olacak. Buna basmanız yeterli. Debriyaja basmaya gerek yok. Basınç göstergesi ve motorun hararetini buradan görebiliyorsunuz. Yani ilginç. Benim hoşuma gitti. Şimdi biraz da çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor, değil mi? Vitesimiz boşta. Evet. Nasıl sesi? Evet, çalışabiliyor olmasına gerçekten şaşırıyor insan. Sesi de tok ve güçlü geliyor gerçekten. Biraz da bu traktörle turlayalım, değil mi? Önce sahibine kullandırtacağım. İnanın çalıştırmakta bile bazen böyle endişe ettiğim oluyor. Çünkü antika, tam 70 yaşında bir traktör. Ancak çalışabiliyor dedi Hüseyin Bey. Şimdi biz çalıştırdık. Ancak bir de böyle dolaşalım, turlayalım. Orada da sohbete devam edelim. Ben ilk şöyle bir hostes koltuğunda oturayım bakalım. Ardından ben de kullanmayı deneyeceğim.
Şu an benim oturduğum yer gayet rahat. Hüseyin abiden daha rahat olduğumu da söyleyebilirim. Biraz da yüksek ya, çok hoşuma gitti. Böyle hakim geniş. Kullanalım bakalım nasıl bir keyif verecek bize. Hüseyin abi gidebiliriz. Harika. Yani güzel bir hissiyat veriyor sevgili seyirciler. Hani ses biraz bizim sesimizi bastırıyor ama o motor sesini duymak da güzel. Hüseyin abi nasıl bir keyif, nasıl bir ilgi alanı? Sen niye bu traktörü aldın?
Ya böyle bir traktörün sahibi olup kullanmak gerçekten güzel bir duygu. Yani yeni traktörü herkes kullanabilir, alabilir bütçesi olan. Ama bu traktörü yani herkese nasip olmaz diye düşünüyorum ben. Ve çok da zevkli.
Kesinlikle. Peki normalde çiftçilik işleriniz var değil mi?
Tabii bir miktar çiftçiliğimiz var tabii.
Ama bireysel olarak hani doğrudan çiftçilikle uğraşmıyorsun sen.
Hayır, hayır.
Şahsen bir yerde çalışıyorsun.
Hayır.
Kırmızı rengi de traktörün orijinalinden mi? Yoksa çünkü yeşil renkli MAN traktörleri de araştırma yaptığımda karşıma çıktı, gördüm.
Tabii genelde Avrupa'daki MAN traktörler yeşil renkte. Ama bu bunun kendi ruhsatlı orijinal rengi, kırmızı renk.
Hı hı.
Sıkıntı yok, 5'e kadar
Bir de 3'e bak.
imkanımız var.
Sürmesi de keyifli gerçekten.
Evet, 70 yıllık traktörü kullandık. Çok keyifliydi. Biraz da tek başıma süreyim dedim. İnmeye binmeye çok alışamadım. İtiraf etmem lazım. Çok da kolay olmuyor. Ama gerçekten keyif verici. Bu antika işiyle uğraşanların neden böyle keyif aldığını da şimdi biraz daha anlamış oldum. Böylece ben de merakımı biraz daha bu konuya yönlendirmeye çalışacağım. Bu da demek oluyor ki bu video serisinin, antika traktörlerle ilgili bu video serisinin devamı gelecek. Türkiye'nin her yerinden bana ulaşıyorlar. Benim de elimde antika traktör var diye görselleri gönderenler bir hayli fazla. Lütfen Traktörmetre'nin diğer sosyal medya hesaplarına da, yani Instagram veya Facebook hesaplarına da girin, takipte kalın. Oradan doğrudan bana ulaşabiliyorsunuz. O bilgileri değerlendireceğim. Sözümüzü tutmaya başlıyoruz diyelim bu ilk program, ama devamında da vakit buldukça mutlaka böyle güzel traktörleri, eğer çalışıyorsa da biraz böyle dolaşıp kullanmak çok keyifliydi. Ama inanın heyecanlandım. İtiraf etmem lazım. Acaba zarar verir miyim diye de düşünmedim değil. Ancak tabii Hüseyin Bey sahibi daha alışkın olduğu için çok rahat kullandı. Böyle açık bir traktörü kullanmak da çok keyifliymiş gerçekten. Onu da anlamış olduk. Ama böylece bu videonun sonuna geldik. İlgi gösterenler mutlaka yorumlarda başka görmek istediği modeller olabilir. Kendi ilinde, ilçesinde, köyünde bu traktörlerden olabilir. Kendine ait olabilir. Mutlaka bize ulaşsınlar. Biz de bu değerleri tüm Türkiye ile, tüm dünya ile, çiftçilerle paylaşmaya çalışalım. Bir başka programda yeniden böyle değerli antika bir traktörle karşınızda oluncaya dek hoşça kalın efendim.